Çok korkuyorum.
Hala bekliyor musun sen öyle? Aferin.
<laughs>
<laughs> Aferin sana.
Bıçak lan bıçak oğlum ya.
Titrek eğim.
otuz beş Clove. Bir can bir can.
Titretene titretene kolunu titre. Elini kolunu her şeyi titre.
Aldı eli vallahi aldı eli. İkisi de site'da ona göre. O da site'da.
Çıkman lazım, yirmi canım var benim.
Ben çık çık.
Uzun tarafı dikkat.
Andra niye bakmıyorsunuz ki?
Short'a döndü bence.
I have retrieved the spike.
Ee.
Helal size be.
Arkadaşlar.
Ha?
Beni niye burada bıraktınız?
Bilmem.
Gaming tarafı.
Kuduracağım. Vandalımı alsanıza ya. Abi, hani beleş vandal vardı benim.
Ha, bendeyim.
Ha, almışsın abla. Abla
Bak sen var ya sen kralsın ya.
Abi Amaç neydi kanka?
Solda bir.
Canım istedi.
Maymun duvar üstü.
Lan
Smoke yok mu? Smoke yok muydu?
Var var.
Oyna side oyna.
Site'da mı?
Ama az önce smoke'ta şurada adam vardı. Aa şurada duruyordu adam.
Nerede nerede?
Önünüzde.
Bunlar smoke mok dinlemiyorlar vallahi.
Koşa koşa vuruyor, kafayı yiyeceğim ya. Aslan kardeşim hayatının vuruşunu yap.
Benim vandalım hızlandı.
Ay.
Aa eyvallah abla.
İki tane double. Pencerede Gekko.
Ben bu adam vuramayacağım biliyor musun?
Oğlum adam burada city.
Aynen.
Ya yapma bak bak nasıl.
Aa git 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 git.
Gel gel.
Dur.
Satmayalım arkadaşlar sonra. Vallahi tebrik ederim.
Nice.
Olsun abla yine taşıyacak beni.
ya, Fatih.
Reyna tek entry olarak bence burada iyi değil ya.
Fatih mi? Burada mı abla?
Alo.
Evet.
Tamam abla bu, bu sözlerini hatırlatırım sana.
Fatih,
Fatih Fatih.
Hatırlatırım bu sözlerini.
Tamam.
Değil mi lan? Hatırlatayım mı?
Rengini de bir değiştir Allah'ını
Kanka sen beni taşısana ya. Sen beni taşı boş ver.
Mid'de biri varsa.
Birazcık.
Gözüm.
Kim o? Oğlum onu, o nasıl bir bekleme şekli ki kanka?
Hepsi dönüyor şu an abi.
Oy, bir tane daha var.
No charges left.
Tamam çok güzel.
Heal. Can. Can yok.
Allah!
Hepsi B'de.
Allah hepsi be.
Nice.
O da orada sağda.
Nice.
Helal size be.
Ya sen nesin nesin?
Bir şey diyeceğim, ben bu tareti bizim taret sanmıştım.
Reyna öldü.
Hadi ya, Vandal var.
Yapma, canım on sekiz.
Yoksa.
seksen.
Ben
Ege ben seni salıyorum, gidiyorum.
Aha gittik. Kapatayım mı burayı? Kapatayım mı?
Kapatabilirsin.
Clove'dan nefret ediyorum.
Tamam, neyse zaman çalalım. Geliyor, kırıyor.
Niye öyle dedin ki?
Senden değil abla, karşıdaki lavuktan.
Aa, yat aşağı. Ee, çok Var yine var.
Var yine, var, var.
Yine var yine.
Mid'de vardı en son bir tane.
Geliyor.
Ha geliyor geliyor.
Allah. Ultisi.
Beni de vurdu.
Onun vandalını alsana kanka sen.
Alamayız ki. Killjoy bekliyor orada, gitme. Gel düşürmüş.
Oba. Kırı. Şeyi açtı.
Var kanka burada.
Mid'de hala var. Şurada.
Yakalandılar ama göremiyorum. B'ye bir tane daha smoke alabilir miyiz sonra?
Ee, no. yirmi saniye.
Şaka mı yapıyorsun oğlum, bu ne? Ege site var.
A kaç kişiydi?
Kanka tek kişi vardı, Phoenix vardı. Vurulamıştır belki site.
Yardım etme, oradan izle beni ama, tamam mı?
Gelsin, Ne yapayım ama gelsinler, sensörüm var abi, dostum var.
Ya, ya, orada izle ya.
E ne yap?
At abla at.
Yakın. Körüm yok, körüm yok ona göre.
Düşürdüysek salalım bence ya.
Pikleyecek, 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 bekle, pikleyecek.
Sola bakıyorum ben.
Çok güzel.
Gösterdim onu bak.
Güzel reveal attık. Nice oğlum.
Adam arkada kanka. Shift oynamış.
Ya bu ne?
Adamlar kurumuş ha ya.
Ha.
Mid var mı?
Yok.
Reyna geliyorum yanına, koşuyorum ben direkt.
Solda. Sol tarafındaydı.
One enemy remaining.
Nice.
yüz yirmi.
Nice.
Hazır olman lazım ama buraya gelecek.
Tamam.
Nice oğlum. Spike bizde.
Info desen var.
Kör atacak, kör atacak.
Flash atacak.
Var ama.
Kanka şey yapamam.
Ön, öngörüşüm mükemmel.
Gel kanka gel.
Atayım mı smoke?
Üç tane bıçağım var kanka benim. Mid geldi Ege.
Ama mid neden geçiyor ki yani?
Mid var bir tane. Ben sonradan döndüm bir de görmedim bile.
Konuşamıyorum.
Tamam tamam.
Mid'deki eleman
Last player standing.
Helal.
Ultiyi nerede bastı lan o?
Sol altında.
Last player standing.
Mid'den ne ara dönebiliyorsun ki? Lan şuraya kadar nasıl dönüyor?
Last round in the half.
Ege ne olur mid'e gel de şunu vuralım. Ya. Vurduğumuzda zaten oyun direkt kilitleniyor. Bir şey yapamıyor lavuklar.
İstiyorsunuz mu smoke aynı şekilde?
Olur abla.
A geldi.
A giriyor.
B arkasında var ama ona göre.
Bir tane öldü.
Bir de dönecek bir tanesi.
Bir tane daha var, geçmedi de.
One enemy remaining.
Neyse.
Helal, helal size. Öldüm, öldüm, öldüm.
Geliyoruz geliyoruz. Bir de attım smoke.
Bu setup ne kanka ya?
Allah yalan sıktım.
One enemy remaining.
Abla plant. Heh.
Kuracağım, kuracağım.
No charges left.
Main.
Biliyordum ya. İbne seksen. <laughs>
Nice.
We played. You lost.
Ben bu sayıda girmem. Vallahi girmem.
Burası stack ya.
Çok kalabalık.
Dön dön. Dön dön dön.
<laughs>
Stack bro.
Canım otuz kaldı.
Ege kolay gelsin kanka sana.
Ooh. Blocking sight.
Ben mid'e gidiyorum. Ben kill dog'luk yapacağım.
Birinin <clears throat> asist yapmam lazım.
Gel abi boş.
Okay.
One enemy remaining.
Three. Flawless.
Helal.
Bir tane ya.
Helal.
Ne yapıyor bu?
One enemy remaining.
Abo.
A'dadır o bence ama.
Ya ben öleceğim onu yaparken.
Bastığın gibi at ama. Bastığın gibi at. Hayır hayır, bastığın gibi at direkt duvardan. O nereye attın onu?
Aa.
<laughs>